Günaydın hayatım.
Günaydın canım.
<laughs> Ee, nerede benim güzel kızım, nerede?
Uyuyor odasında.
Ay dur o zaman şöyle bir şans öpücüğü alıp geleyim hemen, tamam mı? <laughs>
Tamam.
Anne. Anne. Anne bir şey gördüm. Pakize hala geri geldi.
Ne?
Ah ya, ah ya, ah ya. Betüş bu kadar tatlı, bu kadar güzel, bu kadar şeker bir mahluk olamaz biliyor musun? Yani hık demiş senin burnundan düşmüş. Aynı sen. Canım ya bakmaya kıyamıyorum vallahi billahi ya. Of. Yok yok ben ne yapacağım biliyor musun? Emekli olunca onunla birlikte sinemalara gideceğim, parklara gideceğim, bahçelere gideceğim, yurt dışına gideceğim, dünyayı dolaşacağım onunla. Yani ben diğer çocuklarımı büyütürken yapamadığım, içimde ukde kalan şeyleri hepsini onunla yapacağım yani.
Umarım canım, umarım. <laughs> Ee, çayı getireyim ben.
Tamam hayatım. Ha şey, Betüş, kafeyi bugün sen mi açacaksın?
Evet canım, ben açacağım. Çocuklar e, Barış'ı Cem'in evine taşıyacaklar da ben açacağım.
Günaydın, hoşça kalın.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gel bakayım şöyle yüzüme, gel, gel. Suratını göreyim. Ne demek o günaydın ve de hoşça kalın, ha?
Abime gideceğim baba.
İyi de yani iki lokma bir şey yemeden mi gideceksin? Yani iki çift laf etmeden mi gideceksin kızım?
Baba sanki bütün gün evde değilim, beni görmüyorsun. Hem anneme söyledim ben, abimlerle kahvaltı edeceğiz.
Ha annene söyledin ya ben, ben burada bir hiçim yokum sanki. Ya bana da söyleyemez miydin?
Şimdi söyledim işte. Görüşürüz anne.
Ee, güle güle.
Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Canım.
<sighs> Tamam canım, hadi gel biz kahvaltı edelim.
Allah'ım ya. Yok bütün gün evde değil miyimmiş? Lafa bak. Yani her gün ya kafede ya okulda ya da odasında kardeşim ya. Yani gö- göremiyoruz zaten, odasından da dışarı çıkmıyor. Ya bu evde oturmuyor gibi bir şey yani, yaşamıyor gibi bir şey. Bence o ayrı ev tutsun yani, oldu olacak.
Ay Sadıkçığım, biraz sakin olur musun? Hep aynı şeyleri söylüyorsun. Yani biraz anlayışlı ol ne olursun. Bak, üniversiteye hazırlanan bir genç kız yani blue çağında.
Ya ne blue çağı? Yapma Betüş, çıldırtma beni. Blue çağı on iki, on üç, on dört yaştır. Ya bu, bu blue çağından kurtulamamış genç kız.
Veya kuşak çatışması diyelim.
Neyse ne. Yani kendini toplamasının, hatırlatmanın zamanı geldi artık yani. Ya yok benim iştahım iştahım kalmadı. Ben gidiyorum Allah aşkına ya.
Ay. Peki hayatım, peki. Hadi git.
Ne zamandır buradasınız?
Uzun zamandır buradayız Periliçem. Sizin meditasyonunuzun bitmesini bekledik.
Hayırdır?
Ee, Eda bir şey söyledi ve ben de tılsımlı kolyemden onun doğru olduğunu gördüm.
Pakize hala döndü Periliçe.
Öyle mi? Siz içeride bekleyin, ben üstümü değiştirip geliyorum.
Tamam.
Nedir bu haliniz?
Kaç zamandır bu anı bekliyordum.
Pakize hala anneannemi rahat bırak.
Asıl o beni rahat bıraksın.
Sakın bana karışmayın. Daha onu terastan dışarı atacağım.
Ha, esas ben seni atacağım. Dünyanın kainatın tepesinden aşağıya atacağım.
Kesin şu didişmeyi. Sen Dudu'ya değil, Periler Konseyi'ne hesap vereceksin Pakize.
Geri döndüm. İstesem geri dönmezdim. Ne hesabı verecekmişim?
Bu yaptıkların cezasız mı kalacak?
Anne boşuna iteleme, yaklaşamazsın.
Sen de yaklaşma Pakize, dokunamazsın.
Size neden geri döndüğümü hatırlatayım da belki o zaman bana niye ceza vermeyeceğinizi hatırlarsınız.
Bir duyunu kaybedersen diğer bütün duyuların daha güçlenir. Kuzenin Pakize az önce buradaydı. Ondan uzak durmayın. Onunla yakın olun.
Anlamadım.
Gençliğinizde küsmüşsünüz. Doğru mu? Size bazı haksızlıklar yapmış. Doğru mu? Fakat siz onunla küsünce çok yalnız kalmış. Sevgi göremediğinde her türlü kötülüğe gözü kapalı cesaret edebilir. Çünkü sevgisizlik öfke doğurur.
Ama bütün hayatımızı alt üst ediyor. Siz ona yakın durun diyorsunuz. Bu nasıl mümkün olur?
İnsanoğlunun güzel bir sözü vardır. Dede erik çalmış, torununun dişi kamaşmış derler. Vaktiyle onu o kadar incitmişsiniz ki, yalnız kaldığı onca yüzyıl öğrendiği kötü sihirler sizin torununuza da tesir ediyor. Onun belli etmese de sevdiği, hayran olduğu, o yüzden her şeyini taklit ettiği kuzeni olarak ona sevgi vermeniz lazım. Aksi takdirde hayatlarınızı cehenneme çevirmeye devam edecek.
Kahin peri bütün söylediklerinde haklı. Ne yaptıysam hak ettin.
Heh, kahin peri söyledi diye seni af mı edeyim? Üstelik sadece bana değil, bütün aileme yaptın.
Periliçe söyler misiniz, haksız mıyım?
O kadar ileri gittin ki haklı olabilecekken haksız durumuna düştün.
Peki, o zaman bir de şunu izleyin.
Size ne kadar teşekkür etsem azdır Periliçem.
Rica ederim, görevim. Ama kahin perinin sözlerine katılıyorum.
Hayır efendim, onu asla affetmem. Ona sevgi göstermem. Hele bu yaptıklarından sonra.
Bak, aranızdaki bu savaş devam ettiği sürece sana, kızına, damatlarına bulaşmaya, Eda'nın üzerinde tüm şansını denemeye devam edecek. Eğer barış sağlarsanız, sen onu anlamaya çalışırsan ya da anlıyormuş gibi davranırsan belki onu dize getirebiliriz.
Hayır efendim, bu mümkün değil. Onu affetme limitim bitti.
Ne sihri yaptın?
Hepimizi korumaya aldım. Pakize kesin buralarda bir yerlerdedir. Bizi duyamasın.
Neden onları göremiyorum, duyamıyorum? Nereye gitti bunlar?
Neden bilmem yüzünde gizli ve sinsi bir plan okuyorum.
Doğru okuyorsunuz. Onu çıldırtacak, ortaya çıkaracak çok hain bir planım var. Bu deli Pakize'nin en büyük zaafı kim?
Ee, bir dakika, bir dakika. Faruk Bey.
Ben Dora olursam?
Anne.
Dudu.
Ne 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 ne? Gidip Pakize'nin kafayı taktığı gençle mi fingirdeşeceksin? O gün boşarım seni.
Hayır efendim, ben fingirdeşmeyeceğim. Dora fingirdeşirmiş gibi yapacak, onu çıldırtacak ve sonra terk edecek. Ve Pakize de ortaya çıkacak. Başka çarem yok.
Bakın, asıl ceza alması gereken biri varsa o da bana hain planlar kuran Dudu'dur. Ayrıca perilerin de duyguları vardır ve onlara saygı gösterilmesi gerekir. Bu hain Dudu ne yaptı? Aşık olduğum adamın karşısına Dora olarak çıktı ve ona kur yaptı.
Nerede yapmışım? O iğrenç şey bana dokunmasın diye köşe bucak kaçtım. Sırf sen ortaya çık diye yaptım. Bunun cezası yok ki. Yok değil mi?
Yok. Ben Dudu'nun asıl niyetini biliyorum. Esas sen erken müdahale ettiğin için iki kat cezayı hak ettin. Bir faniyi kaçırdın ha? Bir faniyi kaçırdın. Bundan daha büyük bir suç olur mu?
Evet Pakize hala. Çok merak ediyoruz. Faruk Bey nerede?
Ofiste. İçinizi okuyorum. Gördüğünüz gibi onu sihirle kendime aşık etmedim. Ayrıca ofisine geri gönderdim.
Kızım ne oldu?
bin beş yüz gün ileriye gideceğiz.
Ne?
Ne demek istedin?
Niçin?
Bu yanımızdaki Pakize değil. Pakize halayı bulmanın bir tek yolu var. O da gizlenme süresinin bitmesi. Herhalde o güne kadar saklanmayı başaracak ki ben gözümü kapattığımda kendimi üç yaşında görüyorum.
Bunu daha önce niye akıl edemedik?
Tabii ya, kopyası.
Yani ben bunca acıyı bu kopyası yüzünden mi yaşadım?
Kopyaya zeval olmaz.
Yani bunu gerçekten yapacak mıyız?
Pakize'nin bin beş yüz gün boyunca herkese istediği gibi davranmasını göze alıyor muyuz?
Asla, katiyen.
Ama herhalde Eda ileride olmayacak bir şeyleri görmüş olamaz, değil mi?
Yani biz eninde sonunda Pakize'nin kopya olduğunu anlayacaktık ve böyle davranacaktık. Sadece Eda bize önceden söylemiş oldu.
Zaten Kain Peri de söylemişti dikkatli olun diye ama... E peki bin beş yüz gün ileri gidersek Taci ne olacak? Daha da yaşlanmış olacak ve belki de... Belki de bu hayatta olmayacak.
Anne, bilmiyorum. Cem de belki askere gitmiş, evlenmiş falan olacak ama ben bütün bunlara hazır değilim henüz.
Elbette böyle olmayacak. Bizler ve ailemiz için zaman bugünkü gibi kalacak. Aynı Eda'nın doğumunda olduğu gibi. Sadece Pakize için bin beş yüz gün ileriye gidecek. Evet, sen de istediğin gibi hemen büyüyeceksin.
Evet.
Ama anneciğim ben daha senin bebekliğine doyamadım ki.
Anneciğim lütfen izin ver. O zaman seninle böyle içeriden içeriden değil, arkadaş gibi konuşacağız. Hem babam da bugünkü gibi kalacağı için yaşlanmış olmayacak.
Ah, ne diyeyim? Peki. Ama neler olacak çok merak ediyorum.
Hazır mısınız?
Ben hazırım. bin beş yüz gün geçsin Pakize karşıma gelsin, deminkilerin aynısını yapacağım.
Ben de hazırım.
Madem öyle herkes hazırsa ben de hazırım.
Zaman Pakize Peri için bin beş yüz gün ileri aksın. Ah, sonunda geldiler.
Hem de Faruk Bey'le. E kızım nerede? Torunum nerede?
Buradalar. Görünmez bir halde onları dondurdum. Eda'nın büyümüş hali Betüş'ü şaşırtabilir. Önce şu Pakize'yi halledelim dedim.
Edelim. Hadi çöz şunu.
Ona saldırmak yok, rica ederim.
Ona karşı o kadar öfke doluyum ki söz veremiyorum.
Eğer kendini kontrol edemeyeceksen seni de dondurayım. Ya da şatona buyur.
Tamam. Şunun yakalanmış halini görmek için sabırsızlanıyorum. Uslu duracağım.
Peri sözü.
Peri sözü.
Siz benim izimi nasıl buldunuz? Şato korunmalıydı. Nasıl geldiniz buraya?
Ne oldu ya, böyle bir zaman tüneli gibi bir şeyin içinden geçtik Pakize. Bu, bu periler şatomuza sihirle mi girmişler?
Periler mi? Bir faniyi kendine sihirle aşık ettiğin yetmiyormuş gibi bir de ona peri olduğumuzu mu açıkladın?
Adam şatomuz diyor. bin beş yüz gün boyunca onunla birlikte mi yaşayacaktın?
Ne? Siz zamanı bin beş yüz gün ileri mi aldınız?
Ay benim torunum büyümüş de ne güzel bir çocuk olmuş. Parmak Pakize, sesini duyamıyorum.
Biz gidiyoruz. Sihirsizsin. Boşuna küçücük nefesini ve gücünü tüketme. Sen oradan düşersin. Evet. Şimdi benim şatoma gidiyoruz. Önce Eda ile küçük bir konuşma yapmam lazım.
Aa, bir dakika bir dakika. Neredeyiz biz? Pakize Halanın şatosunda değil miyiz?
Sizi dondurmak zorunda kaldım. Oradaki işlerimi halledince şatoma geri geldik.
Kızım?
Evet anneciğim benim.
Ay sen ne kadar büyümüşsün. Ne güzel olmuşsun böyle. Bakayım sana. Canım kızım benim.
Canım anneciğim.
Ay kıskandım. Ben de canım anneannem isterim.
Gel. Bir dakika anne. Önce bir ben sarılayım değil mi kızıma? Oh. Oh bakayım. Ay canım benim. Ay ne güzel olmuş ya. Şuna bak. Ay ay dön bakayım. Bak bak şuna bak. Oh koş şimdi anneannene.
Gel gel gel. Ah güzeller güzelim benim. Anneanneciğim. Bakayım sana. Ay dön bakayım. Dön dön dön. Oo, güzel kızım benim.
Ay ay.
Oo.
Gel bakayım biraz. Aramıza hoş geldin.
Benim büyümeme izin verdiğiniz için teşekkür ederim Periliçem.
Eda'cığım, senin dışında tüm periler ve faniler bu bin beş yüz günlük zaman sıçramasından hiç etkilenmediler. Her şey kaldığı yerden eskisi gibi devam ediyor.
Kimse beni böyle görünce şaşırmayacak değil mi?
Hayır. Herkes sanki sen hep böyle büyükmüşsün gibi anlayacak ve hayat tüm doğallığıyla devam edecek.
Bu çocuğun nüfus cüzdanı var. E doğumunda da iki bin on bir yazıyor.
Merak etmeyin, ben her şeyi hallettim. Endişelenmeyin.
Evet, madem öyle biz kızımla artık evimize gidebilir miyiz? Ben kızımın yeni odasını çok merak ediyorum. Ayrıca hala bu sabah olduğuna göre benim gidip acilen kafeyi açmam lazım.
Tamam, gidebilirsin ama önce Eda'dan bir söz almam lazım. Gel bakalım. Sihirlerini hiç kötüye kullanmayacaksın.
Bilerek hiçbir kötülük yapmayacağıma söz veriyorum.
Tamam benim akıllı küçük perim.
Gel bakalım yanıma. <laughs> Aa bir dakika. Pakize haladan hiç bahsetmedik. Ne oldu? Şatosuna döndü mü?
Aman neler oldu neler. Hadi sen çocuğunu al da git. Ben sana buradan naklederim.
Tamam. Hoşça kalın.
İşte yeni odam.
Ay Eda, inanmıyorum. Ne kadar güzel bir oda olmuş burası. Tıpkı küçük bir prenses odası gibi olmuş. Her şey çok değişmiş. Oo, kütüphanende neler neler var böyle. Yatağın çok güzel. Ay bebeklik resimlerin duvarda. Eda'cığım çok güzel. Dolabın yeni. Oyuncak bebeklerin. İnanamıyorum, çok güzel. <laughs> Fincan takımlarını da buraya mı koydun? Hı?
Evet.
Ee, burada evcilik oynayacak mıyız? Hı? Biraz süt içelim istersen Eda Peri. <laughs> Al bakalım. <laughs> Hadi gel içelim. Bir de şerefe yapalım. Hmm, harika olmuş. Çok güzel. Of, çok güzel. Şimdi de bakalım benim kızımın ablasıyla, abisiyle, babasıyla ilişkileri nasılmış? Onları da bugün öğreneceğiz.
Tabii ki de iyi.
Hmm.
Şey anne, sen şimdi kafeye gidince ben evde yalnız mı kalacağım?
<laughs> Canım benim. Tabii ki de yalnız kalmayacaksın. Seni de kafeye götüreceğim. Birlikte gideceğiz. Oraları da göreceksin. Anneye kafede yardım edeceksin. Tamam mı? Yoo, ama önce elbiseni değiştirmemiz lazım. Hı, tamam, çok güzel oldun. Hadi gidiyoruz. Aferin benim güzel kızıma.
Amma da eğlenceliymiş.
Ya çok eğlenceliymiş. Sen bir de o eğlenceyi fanilere sor. Düşünsene, bütün bu sandalyeler, masalar tek tek böyle siliniyor, lavabolar ovuluyor, tuvaletler temizleniyor, tozlar alınıyor, camlar. Ay ne çok iş.
Keşke herkesin sihri olsa.
Keşke canım, keşke.
Anne, ne yaptın?
Hayatım, nasıl bir hayatımız varmış ona bakıyorum.
Nasıl nasıl?
Şöyle ki, Periliçe o kadar yoğun ki bizim nasıl bir hayat yaşadığımızı bize aktarmayı unutmuş. Onun için ben de öğreniyorum. Bak dinle şimdi. Sen her gün yarım gün kreşe gidiyorsun. Abinle ablanın daha önceden gittiği kreşe. Oradan seni bazen anneannen alıyor, bazen de evde seni o karşılıyor. Abinle ablanla aran iyi ama ablan seni bazen odadan dışarı çıkıyor diye çok üzülüyorsun.
Ya.
Hı, hayatım şimdi bak, abiler ablalar büyüyünce bazen kardeşlerini yanlarında istemezler. Ayrıca senin ablan bir genç kız ve bir erkek arkadaşı var. Onunla özel şeyler konuşuyor, bazı şeyler paylaşıyor. Aa, sen ne yapıyorsun?
Büyümüş de nasıl bir hayatım olmuş aklımın içine alıyorum.
Hmm, nasılmış bakalım?
Zaten ben geleceği ve görünmezleri görebiliyorum ki. Demek ki ablam beni yanında istemediği zaman ben bile bile yanına gidiyorum.
<laughs> Demek ki büyüyünce pek de uslu bir kız olmamışsın sen. <laughs>
Bilmem, çocuğum işte. Arada sırada yaramazlık yapıyorumdur. Her çocuk gibi benim de hakkım.
Bak sen. Ay. Kızım ne oldu?
Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Ne, bir şey mi olacak?
Babamın patronu ile ilgili. Hatta olmaya başlamış bile.
Heh.
Nasılsın canım?
Ay hiç iyi değilim hayatım ya. Ya kafam karıştı vallahi. Bu Faruk bir, bir acayip böyle ah, hiçbir şey hatırlamıyor. Yani ona Dora'dan bahsettim mi Dora kim diye soruyor. Sonra birlikte burada dosyalara baktık. O onu hatırlamıyor filan. Ya bir acayip bir kafası gitmiş bunun, hafızasını falan kaybetmiş. Ben çözemedim bu olay niye böyle yani oluyor.
Ee, nerede peki şimdi?
Yani yüzünün rengine bakmak için lavaboya git.
Lavaboya gittim, gömleğimi açtım, her yerim kırmızı. Nerede yandım ben kışın ortasında bu kadar bütün vücudum bronzlaştı?
Ben nereden bileyim Faruk Bey?
Nerede yandım ben? Nerede yandım? Hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
E ben bilemem ki nerede yandınız.
E ben ofisi hatırlıyorum, seni hatırlıyorum, lavabonun nerede olduğunu hatırlıyorum. Ama nerede yandığımı hatırlamıyorum, hiçbir şey hatırlamıyorum. Dora dediğin o kadını da hatırlamıyorum ya.
Eyvah!
Ee, hayatım kapatmak zorundayım. Sen de duydun değil mi?
Tamam hayatım, görüşürüz.
Tamam, öptüm. Ee, Faruk Bey.
Efendim?
Anne gördün mü?
Gördüm hayatım. Bak Eda'cığım, şimdi hemen burada birer kopyamızı bırakacağız ve Periliçe'ye gideceğiz, tamam mı? Evet, siz. Biz dönünceye kadar durumu idare edin, anladınız mı? Tamam.
Ben yokken çok fazla yaramazlık yapma. Bütün pastaları da ye. Ben de yiyeceğim. Peki.
Hadi gidiyoruz. Periliçem.
Efendim Betüş Peri?
Ee, Periliçem, şatonuzun bahçesindeyiz. Acil bir durum var. Eda ile birlikteyiz. Gelebilir miyiz?
Tamam, gelin bekliyorum.
Hadi kızım.
Ne o? Kötü bir şey mi oldu?
Sormayın Periliçem. Faruk Bey ofiste böyle garip kızarmış, yanmış gibi hafızasını kaybetmiş bir şekilde Sadık'la beraber.
Doğru ya, Dudu onu geri göndermişti. Hafızası silinmiş bir halde gitmişti.
Evet, ben de ne yapacağımı bilemedim. Herkesi dondurdum.
Tamam. Ben şimdi Faruk'u sihirlerim, her şeyi hatırlar.
Olmaz Periliçem. O zaman Sadık bu durum nasıl karşılar? Her şey çok tuhaf olur. Yani birdenbire Faruk Bey her şeyi hatırlayacak böyle. Mecburen zamanı geri almamız gerekecek.
Tamam, ben onun da icabına bakarım.